Nefes alıyorum. Nefes verirken belimi yere yapıştırıyorum. Omurgamı tek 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 yuvarlayarak popomu yukarıya kaldırıyorum. Yukarıdan aşağıya doğru yine nefes verirken iniyorum. Sanki tesbihi ucundan tuttum, teker teker yukarıya kaldırıyorum gibi düşünebilirsiniz. Yukarıda nefes aldım, nefes verirken aşağıya doğru indim. Burada dikkat etmem gereken şey bir taraftan destek alıp daha çok yukarıya çıkmamak ya da inerken önce bir taraf sonra diğer taraf inmesin. Hep kalça kemiklerinize bakın, orta hatta mı yukarı çıkıyorsunuz ve iniyorsunuz. Buna dikkat edin ve karnı iyi sıkın. Önce yukarısı, sonra bel, sonra kuyruk sokumu, sonra kalça yere değsin. Bildiğimiz köprü kurma hareketi ama daha kontrollüsü. Yukarıda kalçayı sıktığımdan emin oluyorum. Yavaşça iniyorum. İkinci hareketim. Yukarı kalktım. Ayaklarımı 45 dereceye çevirdim ve topuklardayım. İçimden 3 saniye sayıyorum ve yavaşça tekrar iniyorum aşağıya. Nefes alıyorum. Nefes verirken yine omurgamı tek tek yuvarlayarak yukarı çıkıyorum. Gluteus medius aktivasyonu, yani kalça kaslarından bir tanesini daha izole, daha aktif çalıştırıyorum burada. Nefes aldım ve nefes verirken yukarı çıkıyorum.